Efendim, üniversite yolundayız. Burası bizim değerlendirmemize göre ışıklı yol. Gerçekten e, üniversitenin e, yoluna bundan daha iyi bir isim zor bulunur. E, belki daha sonra ismini e, farklı e, bir şekilde e, düşünebilir meclisimiz ama biz şimdilik e, ışıklı yol diyoruz. E, asfalt çalışmaları, kaldırım çalışmaları, kavşak düzenlemeleri devam ediyor. Şehir mobilyası olarak e, buraya bu ışığı e, ifade eden e, bir takım küçük mobilyeler, e, küçük bir takım aksesuarlar koymayı düşündük. E, kısmet olursa e, bu yol aydınlatmasıyla farklı olacak. E, kaldırımlarıyla ve peyzaj düşün, e, düzenlemeleriyle farklı olacak. Bir bisiklet yolu olacak e, sağda ve solda gidiş ve dönüş olarak. Ve e, aşağı yukarı şehrin e, çok seçkin, değişik yerlerinden birisi olacak. E, burada e, refüjlerde, yol ortalarında aromatik bitkilerin e, ekilmesine devam edilecek. Geçmiş senelerde bu yol refüjlerinde, yol orta şeritlerinde e, aromatik tıbbi bitkiler yetiştiriyor idik. Gerçi bunu kimse bilmiyordu, görmüyordu ama biz e, buralarda e, çok e, enteresan ve güzel e, çiçekler yetiştirdik. Devam edeceğiz. L E D ışıkla aydınlatacağız ve e, inşallah e, burası gene bu yıl bitecek olan e, projeler manzumesinden bir tanesi olacak.